Bunu koyacağım. <laughs> Bunu alacağım. Çok güzel oldum. Ama bunu koyacağım. Ay basmayayım. Anne, gözlüğümü çıkaracağım. Çıkar bakalım. Seni kucağıma alayım. Ablan da burada uyusun, rahatsız etmeyelim. Bak burada bizim kuşumuz. Hemen kedimizi çıkaralım. Köpek. Köpeği çıkartacağım. Canım kedimiz buraya geldi. Kedimiz balkonda birazcık oturabilir. Hemen biz çıkalım. Aşağıya inelim bir kata. Bir katta anne bizim terasımız.
Peki. Harika.
Çok güzel. Bu benim asansörle ev. Ha?
Evet, isteğin var değil mi?
He?
İsteğin var.
He?
Öyle bir isteğin var.
Evet. Şimdi bunu da ben yaptım karakter.
Hı hı.
Bu diğer ablası. Şimdi kardeş bu tablet burada oynamıyor artık. Birazdan sen bebek sınıfına gideceksin. Sonra da biraz daha küçülecek ama sonra sarma bebek olacak. <laughs> İşte ben oturayım, film açacağım. Çok güzel film. Çocuk oh, yemek. Yemek tarifi, bunu yapmalıyım. Canım yemek tarifi verdiler de onu yapacağım, tamam mı? Geleceğim. Yemek tarifi, yemek tarifi, yemek tarifi. Yemek tarifi verdiler. Hemen buzdolabını açmalıyım. Buzdolabı. Tavuk mu yapsam? Neyse yapmayacağım. Bir şey sonra yaparım. Kapatayım.
Neden yapmadın yemek? Çocuğuna tattırırdın.
Neyse tamam. Yapacağım.
Bence de yap. Aç kalmasın bebeğin.
Havuç vereyim ona. Ekmek de vereyim. Ekmek canım çeker belki.